Evet, hadi hediyeleri açalım.
Zamanı. Fatih Selim başla bakalım hediyeleri açmaya.
Hadi açın bakalım.
İlk önce en büyüğünü açın.
<laughs>
<laughs> Fatih Selim aç bakalım.
Hadi açın hediyeleri.
Hadi
Ben
Ben bunu
açın bakalım.
büyükünü.
açacağım.
Büyük Fatih en büyüğünü aç.
Fatih Selim en büyük kutudan başlıyor açmaya.
En büyüğünü bunu mu açıyor?
Bakalım. Sen aç onu bakalım teyzeciğim ne çıkacak? O da çok merak etti. Ömer de bir tane açsın bakalım. İçinden ne çıkacak? Fatih Selim'e.
Fatih Selim'in en sevdiği şey çıkıyor.
Aa! Kaptan Marvel çıktı.
Oo, çok iyi.
Fatih'im.
Yusuf'un hediyesini açıyoruz şimdi. Fatih Selim.
Fatih Selim bak, Kaptan Marvel.
<laughs>
Çok güzel.
Şimdi hediyeyi
Fatih içinden ne çıkacak, ne çıkacak
Bakalım.
Yusuf'un hediyesini açıyoruz şimdi.
söyleyeyim mi? Mega silah.
Bakın bir dakika, şunu da açalım ve çıkartın bakalım.
Oo, şuraya bakın. Gördünüz mü ne kadar güzel
Bu silah mı
Hani bana da
bir silah.
gerçekten de?
mega silah.
Bakarız anneciğim.
Yusuf'a da alacağız. Evet. Fatih Selim'e Yusuf hediye almış.
Oo, çekin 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 buralardan.
Çok beğendik. Çok güzelmiş.
Çekin.
Şöyle dur çıkartalım. Evet.
Baksana mega silah.
Çok kocaman bir
Oo, inanılmaz.
Anne, bana anne yarın al bunu.
mega silah. Nerf.
Bakarız anneciğim. Senin doğum günün de geliyor.
Yok.
Belki teyzen alır sana.
Fatih Selim, Yusuf'a da böyle kocaman bir Nerf alalım.
Ama bana da tamam mı sonra?
Evet, Yusuf'un doğum gününde biz de onu alacağız.
Çok büyük. Fatih Selim al bakalım.
Fatih Selim.
Aa!
Oo, şuraya bakın.
Aa, bu neymiş böyle? Çok güzel.
Çok güzel. Bir göster bakayım anneciğim.
Fatih Selim bir göster.
Bumblebee.
Göster göster.
Bakın.
Bakayım. Çok güzel.
Şimdi benimkini
Bumblebee.
Fatih Selim başka ne açacak?
açayım mı?
Aç bakalım.
Ömer o seninki değil. O senin hediyen değil.
Fatih Selim hediyelerini açmaya devam ediyor. Bakalım şimdi içinden ne çıkacak?
Neyse. O senin hediyen değil. O Fatih Selim'in hediyesi.
Ay dur, sakin ol.
Çıkart bakalım anneciğim.
İçinden ne çıktı Fatih Selim'in?
Oo, bu ne?
Oo.
Bu da çok güzel.
Evet, Thor'a benziyor.
Bazı.
Thor mu yoksa?
Hayır bu da hepsi.
Kaptan Amerika.
Ha, Kaptan Amerika'ymış, evet.
Evet.
O da mı kalmadı?
Kaptan Amerika çok güzel.
Yusuf'la Ömer ne yapıyor burada?
Ona yok. O da yok.
Yusuf'la Ömer ne yapıyormuş acaba?
Bir de şunu açalım.
Bunu açmaya
Aç bakalım Fatih Selim.
Onlar da açmaya çalışıyorlar hediyeleri. Hadi bir tane daha aç bakalım anneciğim. Bu hediyeleri kimler almış benim
Evet, açalım beraber.
Bana
oğluma bakalım.
Çıkart bakalım Fatih Selim.
Kaptan Amerika.
Aa, Fatih Selim sana
Evet, bir tane daha Kaptan Amerika.
Kaç tane Kaptan Amerika oldu?
anneannenin hediyesi, tamam mı?
Bakayım, bakayım döndür.
Anneannesi almış Fatih Selim'e.
Bakın.
Çok güzel.
Göster, göremedim ben.
Evet. Bakın.
Bakın. Oo, çok güzelmiş.
Yusuf orada ne açıyormuş?
Kaptan Marvel da geldi, Kaptan Amerika da geldi.
Yusuf'la ikisi beraber başka bir şey açıyorlar şimdi.
Evet.
<laughs> Paylaşamıyorlar paketi.
Hop hop, sakin olun.
<laughs> Sakin sakin açın, evet.
Ne?
Tamam, onu ben açacağım. Kavga etmeyin.
Çok iyi paketlenmiş.
Hadi mi?
Açamasın diye Fatih Selim diye.
Vay, açmayalım diye resmen mükemmel
<laughs>
Oh,
paketlenmiş.
O ne?
Hulk çıktı.
Bir tane daha Hulk'umuz oldu, inanmıyorum.
bu kimin hediyesi?
Aa, bilmem. Kimin hediyesi bu acaba?
Çok güzel. 3 tane Hulk oldu.
Bakın gösterelim bakın.
Oo, 3 tane Hulk.
Mükemmel.
Bir tane daha.
Bir tane daha hediye var. Bir
Oha!
Oo, ışığı yanıyor.
tane daha.
Vay, ışığı var. Neden ışığı var acaba?
Bu da senin mi?
Işığı varmış.
Hayır.
Hadi aç bakalım.
Bu da Fatih'in.
Bu da Ömer'in Fatih Selim'e aldığı hediye.
Bu mu?
Ömer almış bunu Fatih Selim'e.
Oo!
Oo, Hot
Aa, ne kadar güzel.
Anne bana da.
Durun, Göstereceğiz.
Sana da. <laughs> Ömer çok teşekkür ederiz bu hediyeyi aldığın için.
İlk başta bir göstereyim.
Çok güzel bir hediye
Anne
Bakın.
almışsın.
bana da aldım.
Oyuncu Ömer'in hediyesi.
Evet, al bakalım Fatih Selim, burada senin.
Bakalım burada ne var başka?
Oo.
Hot Wheels'lı baksana kocaman bir yarış oluyor. Döndürsene arkasını Enes'cim, bize bir göster bakalım arkasını. Yol böyle kocaman uzun bir yol oluyor.
Evet, şöyle.
Bakın çok güzel bir oyun.
Baksana.
Oo, hedef tahtası.
Oo, çok güzel bir Nerf oyuncu.
Fatih Selim Selim bunu çok iyi algılayamadı ama en çok seveceği oyuncak bence bu olacak.
Evet, çembere dokunmadan hedefe vurmaya çalışıyoruz. Evet. Aa, bu neymiş böyle?
Bu da nişan setini atarken giyeceği bir yelek var içinde. Aa, bir tane kutu oyunu.
Vay, polis benziyor.
Çok güzel. Kutu oyunu gelmiş Fatih Selim'e.
Oo, şipşak şef. <laughs> Güzelmiş.
Şipşak şef, evet. Bütün oyuncaklarımız açıldı mı?
Şipşak.
Bitti mi hepsi?
Hepsi aç.
Hayır, bitmemiş.
Hayır, bitmemiş, burada da var.
Daha var, daha var.
Koşun koşun buraya.
Daha var, bir sürü oyuncak var burada. Açalım.
Aa.
Devamını açıyoruz.
Burada da var.
Fatih Selim bu tarafa gel anneciğim.
Bunun içinde ne var acaba?
Evet, açıyoruz.
En bizim sayılabiliriz.
Yusuf'la Fatih Selim bir tane paketi, Enes de bir taneyi açıyor. Önce kim açacak bakalım?
Aa.
Bakayım bakayım.
Oo!
Fortnite çıktı.
Oo, Fortnite bozuk kasa hem de çok güzel.
Bana da.
Sana da.
Bakın.
<laughs> Evet, sana da.
<laughs>
Fatih Selim.
Fatih Selim şu hediyeyi gördün mü?
Baksana ne gelmiş.
Fatih Selim. Ay dur Ömer, bir dakika dur.
Fatih Selim kendini kaybetti.
Fatih Selim bir baksana şuna.
Göster bakalım Enes.
Oo.
Oh, <laughs> çok sevindi.
Oh.
Döndür bakalım Enes bize doğru.
Bir tane daha var. Bu son.
Oo, çok iyi.
Şöyle oluyor.
Harika, bir tane daha paketimiz var. Onu da açalım.
Son.
Vay be, Fortnite bozukosuna bakın.
Fortnite'ı da bir göster bakalım.
Ay düşeceğim.
Of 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 of.
Oo!
Mükemmel.
Zor çekici.
Ne?
Oo.
İnanmıyorum.
Yok.
<laughs> Thor'un çekici ne kadar güzel bir şeymiş meğer.
Anneciğim senin değil ama sen daha çok heyecanlandın.
Evet, çünkü beraber oynayacaklar onlar, değil mi?
Evet. Bu oyuncaklar hepinizin çocuklar.
O zaman.
Vay be, çok iyi.
Evet, herkesin oyuncakları.
Ben bununla oynayacağım.
Hangisiyle? Bakayım.
Benim aldım hediye.
Ha, Yusuf kendi hediyesiyle oynamak istiyor.
Evet, beraber oynayacağız. Peki çocuklar, şimdi bütün hediyelerimiz açıldı mı?
Fortnite silahı güzelmiş.
Şöyle bir bana bakar mısınız? Bir hep beraber böyle yuppi diye bağıralım mı?
Yuppi! Yuppi!
Oley!
Yuppi!
Bir de ne diyoruz? Bir dakika. İyi ki doğdun Fatih Selim diye bağıralım mı?
İyi ki doğdun Fatih Selim.
İyi ki doğdun Fatih Selim.
Alkışlıyoruz Fatih Selim'e bir de. Hadi.
Doğdun Fatih Selim.
Yaşasın! Çok güzel.
İyi ki doğdun.
Herkese sevgiler gönderiyoruz.
İyi ki birthday Fatih Selim.
Sevgiler gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Happy
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.
birthday.
Bay bay.